Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomdan sonra Knight Online, Knight Online, Knight Online ne olacak, emekli mi oldun, bıraktın mı vesaire gibi çok yorum geldi. O yüzden ben de böyle bir video çekmek istedim diye düşünüyordum ki zaten benim amacım oyunda böyle yenilik olmasıydı. Yepyeni bir şey olsun ki tekrar beni buraya çeksin derken N T T yayınında bomba bir açıklama geldiği haberini aldım. Neydi bu açıklama? Öncelikle onu sizle paylaşmak istiyorum. Evet, N T T Game yayınında Kinart ve Eryudes böyle muhabbet ederken Eryudes birden size bir duyurumuz var arkadaşlar diye bir uyarıda bulundu. Sonrasında bir video giriyorum dedi ve bu video yayına girdi. Hepimiz izlerken burada bir tarih belirdi. on yedi Kasım iki bin yirmi iki. Neydi bu tarih? Neydi bu tarih? Chat tabii ki coşmaya başladı. Herkes bir yorumlarda bulunuyor vesaire. Ve tahminler yeni server açılacağı konusundaydı aslında.
Evet.
Görüyorsunuz Eryudes ve Kinart'ın şöyle bir bakışlarına bakın.
Şimdi orada bir orada bir tarih var.
Böyle bir e, ortalık
Şu an ortalık karıştı mı?
Orada orada bir
karıştı. Böyle muzdur bir
Orada bir fikrimiz oldu mu?
tarih var.
şekilde böyle ortalığı karıştırdık.
Bir on yedi Kasım var orada yani.
Ha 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 çok eğleniyoruz gibi böyle bir bakışları var aslında baktığımızda.
Ne, ne oluyor on yedi Kasım'da?
on yedi Kasım'da ne oluyor?
K Ç'de kutlanabilen aşk olsun.
İşte bizi heyecanlandıran şey on yedi Kasım'da yeni serverların açılması arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman duyuru yapalım direkt olarak. Hem eski forumda da muhtemelen şimdi demek kadar açılmış olması olacak.
Yayında bununla ilgili genel bilgiler paylaşıldı ama ben buradaki forum threadinden daha detaylı bilgi paylaşmak istiyorum. Patioz'a teşekkürler. Ee, yeni sunucuların, burada dikkat çekmek istiyorum, sunucu değil sunucular on yedi Kasım'da açılıyor. Kaç sunucu açılacağını ben şu an bilmiyorum. Eğer bilenler varsa lütfen yorum olarak videonun altına bıraksınlar. Ee, burada bir takvim paylaşmışlar. Ön kayıt süreciyle ilgili ben hemen koşa koşa kayıt yaptırmak istedim ama öyle hemen yaptırılamıyormuş. yirmi Ekim'den itibaren birinci ön kayıt süreci açılacak. Sonrasında da dört Kasım on beş Kasım arasında ikinci ön kayıt süreci olacak. on yedi Kasım'da da sunucumuzun açılışı gerçekleşiyor. Bu sunucuda öncelikle sadece bu etkinlikler yer alacakmış. B D V, Chaos Dungeon, F T, I Love Knight Online etkinliği, Bounty Hunter etkinliği ve Lunar Savaşları yer alacak. Yeni sunucularda R-Dream ve Ronarkland Base haritaları yer almayacaktır gibi bir açıklama var. Ön kaydın öneminden bahsetmek istiyorum. Eğer ön kaydı bu yirmi Ekim üç Kasım aralığında yaptırırsanız birinci ön kayıt, yani birinci ön kaydın öneminden bahsetmek istiyorum. Oyuna girdiğinizde iki yüz tane I B E X ve Crisis potlarınız olacak ki biliyorsunuz oyun ilk açıldığında paralarımız olmadığı için pot çok önemli. O yüzden potlarınızı depolamak için mutlaka ön kayıt yaptırın. Ve on beş günlük Hellfire kanat ödüllerine sahip olacağız. Bu süreçte kayıt olmayan oyuncular maalesef bu ödüllere sahip olamayacaklar. Ön kayıt için önemli diğer bir konudan bahsetmek istiyorum.
I C S O T P özelliği hesabınızda aktif değilse ve S M S onayı yoksa maalesef bu ön kayıt sürecine dahil olamıyorsunuz. Bunun yanı sıra N T T Game yeni server açılınca ya da serverlar açılınca, e, burada yeni etkinlikler yapacağından da bahsetmiş. Seviye maratonu, sıralama, video etkinlikleri ve çok daha fazlasını yapacağımız duyuruları sizlerle paylaşacağız demiş. Aşağıda böyle inanılmaz tabii yorumlar var, böyle satırlarca bayağı işte sinirlenenler mi dersiniz, çok sevinenler mi dersiniz? Benim burada yorumum ne olacak? Yani bu açıklamalar ilk yapıldığında biliyorsunuz böyle bir piyasa çalkalanır, işte insanlar aşırı bir, e, duygu içerisine girer. E, aşırı sinirlenme ya da aşırı sevinme gibi. E, öncelikle hani bu biraz suların durulmasını bekleyin arkadaşlar. Şu an işte herkes G B'nin düşmesinden yak-, yakınıyor ama bir ticaret değil biliyorsunuz. Bu bir oyun zaten. Zaten buradaki amacımız işte, e, burası yatırım platformu değil ya da işte burada ticaret platformu değil. Aslında, e, hani bu konuyu göz ardı etmek lazım. Biz burada eğlenmek için ister para yatırıyoruz, ister para yatırmıyoruz bu oyuna. Ama burayı bir gelir kapısı olarak görmekten lütfen vazgeçin. Dediğim gibi yani evet G B şu an aşırı düşmüş gözükebilir ki ben siteleri kontrol ettiğimde G B'nin aşırı düştüğüyle ilgili bir şey karşıma çıkmadı. Yani, e, sitelerin alış fiyatları düşmüş ama satış fiyatları hala aynı duruyor. Bu tabii sitelerin kendini koruma politikası birazcık da. E, ama şu an, e, hızlı hareket ederek, hızlı karar vererek bence hatalı ya da mali açıdan kendinize zarar verecek bir aksiyon almayın diye düşünüyorum. Ben oyunu ticari bir olay olarak görmediğim için hani ne itemlarımı alma, satma falan vesaire öyle bir aksiyonda bulunmayacağım açıkçası. Çarıma şöyle bir girdim. Şu an premium'u yok. Premiumsuz olması gayet normal çünkü uzun süredir oynamıyordum. Yeni server açılacağı zaman premium'u tekrar çekerim ve oyuna o şekilde devam ederim diye düşünüyorum. Dediğim gibi aşırı heyecanlıyım çünkü oyunun en sevdiğim dönemi böyle herkesin ezik olduğu, eşit olduğu dönemi. Eskiden bu eşitlik biraz daha fazlaydı biliyorsunuz. Bu kadar para yatıran insanlar da yoktu. Gerçekten çok eğlenerek oynuyordum. Oyuna ilk başladığınızda da böyle bir ortam oluşuyor. Umarım ileride oyunun bu güzelliği bozulmaz. Taksi, ticaret, ittifak gibi bu şekilde oyundan sadece para kazanmak amaçlı yapılan bu tür konuları N T T Game ve G M'ler dikkat ederek engellerler ve bu sayede oyun hep böyle eğlenceli kalır. Videomu beğendiyseniz ve devamı gelsin diyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda umarım hep beraber burada worm keserek görüşmek dileğiyle.